Kadının da evlilikten sıkıldığı durumlar var ve her ikisinin de, eee, bu sıkılganlıkla beraber gösterdiği davranış şekli farklı.
Kesinlikle.
Hani, erkek belki kabalaşıyor, belki suskunlaşıyor, belki içine kapanıyor. Eee, işte, emm, cinsellik, eee, konusunu hiç açmıyor mesela. İşte, öyle kadınları duyuyoruz. İşte, "A, aylardır eli elime değmedi." diyor mesela kadın. Eee, adama bir yerden sonra soruyor, diyor ki "Çok yorgunum, libidom düşük." diyor mesela. Hani, eee, son dönemde ben bayılıyorum böyle, işte, psikolojik programlar, onlar, işte, kitaplar, onların hepsini okumaya. En çok erkeklerden duyduğum, hani, oradaki sözler bu. Eee, hep söylenen libidom çok düşük, libidom çok düşük. Ama ya da tam tersi kabalaşmaya başlıyor bir yerden sonra. Kadınların tek düşündüğü, eee, önce ama iyi baba, işte, ama beni seviyordan sonra eyvah hayatında kesin bir kadın vara hemen geçiyoruz. Yani aslında ilişkiyi görmeden önce. Kadında bu nasıl oluyor? Kadın kendini nerede bırakıyor? Çünkü hep konuşulur ya, erkeğin işte narsist, eee, olması, eee, erkeğin ilişkiyi bazen baltalaması ya da erkeğin aldatması ama kadınınki herhâlde çok daha ciddi bir vaka. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü kadın o yola çok kolay girmiyor ama o yola girdiğinde de kolay kolay geri dönmüyor galiba. Hadi birazcık, eee, karanlık tünellere inelim Ebru seninle beraber. <chuckles>
Hı hı. Emm, şimdi tabii kadının, e, genel konuşuyoruz.
Evet.
Eee, duygusal ihtiyaçları, e, karşılayabilen, e, er, yani yüzde yüz karşılanmasını istediği durumlarda. Şimdi eğer işte bana çift gel, geldiklerinde tabii o dengeyi kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir sürü bir şey var. Bunların hiçbirini yapmadıklarında beklenti dediğimiz şey karşılıklı bir şeye dönüşüyor. Muhasebe çizelgesine. Sen bana bunu yaptın, ben sana bunu yaptım, sen bana bunu verdin, ben yani manevi olarak, maddi olarak da ben sana bunu verdim. Bu güç savaşına dönüşmeye başlıyor artık.
Hımm.
Ve güç savaşında e, karşılanmayan ihtiyaçlar söz konusu olduğunda e, kadınlar genelde önce bir e, çocuk varsa evlilikte çocuğa sarma durumuna doğru geçiyor. İşte daha sosyoekonomik e, segment yüksek olan kadın helikopter anne olmaya başlıyor. E, yani her türlü her yere çocuğu paketleyerek götürüyor. E, ve oradaki
Böyle bir obsesyon va eee, tarzında değil mi çocuğa odaklanması o durumda? Evet.
Yani o se o segmentteki kadının helikopter annelikle alakalı ciddi bir takıntısı oluşmaya başlıyor.
Hımm.
Eee, aslında, hani, yeterince iyi annelik dediğimiz bir kavram var. Oradan çıkılıyor ve oraya çok kanalize olarak kendini orada gerçekleştirme, eee, hevesine giriyor. Emm, bu daha başka bir segmentte de işte çocuğun yemesi, içmesi, çocuğu kontrol etmek. Yani bilmiyorum, ben biraz karışık da gittim ama aslında Türk anne da gizli narsizm çok var olduğunu düşünüyorum yani, emm, aslında.
Hayır, hayır.
Hem geleneksel annelerde bir kuşak önce de hem de bu tarz kontrolcü annelerimizde, eee, var.
Var, var.
Ay, ay, kitapta da var öyle bir hikâyem. Ay, başım ağrıyor. Yani aslında ben bir şey demeyeyim ama başıma ağrılar giriyor. Güzel kızım, güz-, tatlı oğlum fark etmiyor. O anneler aslında, eee, kurban psikolojisine girerek çocukların hayatlarında büyük bir yer kaplamaya çalışıyorlar.
Hımm.
Böyle de kocaman bir parantez.
Ve manipüle ediyorlar çocukları, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Çünkü esas zaten bu arada hani narsistik ilişki içerisinde olan, eee, kişilerin, ağırlıklı kadınların esasen zaten annelerinden alamadıkları, o kuramadıkları bağı tekrar bir kocalarıyla kurmaya çalışıyorlar. Tekrar o bağı kurmak ve o bağı bu sefer güzel bir şekilde kurmak ve aslında onay almak istiyorlar. Böyle de bir gerçek var.
Hımm.
Şimdi, eee, kadın tabii bu duygusal ihtiyaç, helikopter annelik yaptım, kendimi çocuğuma adadım falan. Peki, çok güzel. Zaten adam ortalıkta yok. Varsa da <chuckles> narsist. Narsist değil aslında çoğu zaman ama öyle diyelim. Eee, eğer başka bir erkeğe gönlünün kaydığı durumlar olursa, eee, zaten o kararı o prosesi içinde vermiş oluyor. Çok başta söyledim ya, aslında diğer taraf da süreci manipüle eder.
Hımm.
Yani, eee, karar aslında her zaman, güç aslında her zaman daha ezik gibi, ezik gibi, ezikliği kabul etmiyorum ama hani anlatım kolaylığı açısından ezik gibi oğlan aslında.
Karşı. Evet.
O ezilirse devam eder, ezilmezse devam etmez.
Hımm.
Ben gidiyorum devam etmez.
Devam etmez.
Yani aslında güç oradadır. Ve, emm, o işe girdiğinde, yani üçüncü bir kişiyi ilişkinin içerisine soktuğunda artık gerçekten öbür tarafla ilgili kararını almıştır.
Hımm.
Emm, babalıkta da pek bir şey yoktur. Fakat burada çok büyük bir şey var, yıldız koymak gerekiyor. Tabii bir de maddi konu var. Yani bizim kadınlarımızın çok sevdiği iki tane muhteşem bahane var. Eee, çocuk ve maddi konular. Şimdi bahane dedim.
Eee, biraz iddialı gibi oldu, farkındayım. Yani, emm, e, gerçek değil mi? Bahaneler zaten gerçektir. Yani yalan demiyorum ki. Yani bahane diyorum. Gerçekten çocuklar için boşanamamak gibi bir durum vardır ya da işte finansal tabloyla alakalı bir durum vardır. Eee, fakat, emm, ben gerçekten bu sebeplerden dolayı boşanamayan kadın görmedim. O kadar çok insanla çalışıyorum. Gerçek sebep <unintelligible>
Olay galiba, eee, en klasik, eee, hani, psikolojik terimlerden bir tanesi olan güvenli alandan çıkmaya cesaret edebilme noktası.
Aynen öyle.
Yani o güvenli alanı, o güvenli çemberi, eee, gerçek anlamda terk etmeye hazır olduktan sonra, eee, mesela ben boşanmış bir anne babanın çocuğuyum. Ben iki kere boşanmış bir kadınım. O yüzden bu konularda oldukça da tecrübeliyim.
Evet.
Annem hep şöyle der bana bazen, eee, der ki "Kızım, çocuk için evlilik yürümez. Eee, boşandığıma bir gün bile pişman olmadım. Değil iki, on tane çocuğum olsaydı bugün yine boşanırdım." Yani ve ben de, eee, hani, kendimi düşündüğümde asla boşandığım için hiç pişman olmamış bir kadınım. Bunu söylediğimde bazen insanlar bana çok kızıyorlar ama diyorum ki "Ya, iyi ki boşanmışım. Boşanmamış olsaydım şu anda tekrar bu mutluluğu yakalayamazdım çünkü." diyorum. Yani biz galiba, eee, cici kız olma, cici kadın olma, birileri biz herkesin kabul ettiği şeyleri söyleyelim de bizi daha çok sevsinler, eee, noktasından biraz da kırk yaşından sonra daha çok çıkıyorsun o noktadan herhâlde.
Hı.
Hani, ben o cesareti taşıyorum ama belki de, eee, oradan çıktığımızda bence kadınlar kendini daha çok bulacaklar. Bilmiyorum, ne düşünürsün?
Eee, şimdi
Yaşasın boşanmak dermişim burada.
Valla beni çok linçliyorlar.
<laughs>
Herkesi boşatmaya mı çalışıyorsunuz hocam falan. O yüzden beraber linçlenelim programda.
Ay, ay, evet.
Şimdi şöyle aslında, emm, benim işimde, benim bakış açımda diyeyim, her zaman tabii ki evliliğin devamı esastır.
Tabii ki, tabii ki.
Gelen insanlara hep bunu söyleriz. Evliliğin devamı esastır. Fakat boşanmak da hayatın bir evresi olabilir. Yani, emm, tabii herkesin burada hikâyesi farklı. Çok acayip hikâyeler var. Kitapta da var, kitabın dışında da var. Ben çok işte, eee, her açıdan dışarıdan rahatmış gibi görünen, statü var, meslek var, para var, isim var olan kadın danışanımın boşanamadığını gördüğüm gibi Ben üç çocuklu, çok etkileyen bir danışanımdır mesela. Ben çok da güzel bir k- kadın, genç bir kadındı. Ben bu adamdan boşanacağım deyip ilaç mümessili oldu. Üç çocuğunu aldı ve çıktı. Mesela güçlü kadın, esas güçlü kadın bu. Yani parayı biriktirdi, benden böyle seans aldı, bir şeyler yaptı falan, anladı işi.
Evet.
Dedi ki bende dedi şunu beklen şu beklentisi var burada burada dedi. Bu beklentide ben bu ilişkide kalıyorum dedi falan. Biraz çalıştık ve gitti.